Rüyada altın görmek ne anlama gelir? Rüyanda altın gördün mü? O halde güzel gelişmelere hazır ol. Çünkü bu rüya, bereket, kazanç ve hayırlı haberlerin müjdecisi olarak yorumlanır. Yeni bir işe ya da eğitime mi başlayacaksın? Rüya alimlerine göre, bu rüya giriştiğin işlerin olumlu sonuçlanacağına ve büyük fırsatlarla karşılaşacağına işaret eder. Altın, sadece maddi kazancı değil, aynı zamanda hayatına girecek hayırlı insanları ve şanslı gelişmeleri de simgeler. Bu rüya, beklediğin güzel haberlerin çok yakında kapını çalabileceğini de gösterir. Eğer sağlıkla ilgili bir sıkıntın varsa, bu rüya şifaya işaret edebilir. Maddi zorluklar içindeysen, rahatlama dönemi yaklaşıyor olabilir. Altın gibi parlak bir geleceğe hazır ol. Rüyanda altın görmek, hayatında yeni bir dönemin başlayacağının işareti olabilir. Rüyada altın bilezik görmek ne anlama gelir? Rüyanda altın bilezik gördüysen, hayatında güzel değişimlere hazır ol. Bu rüya, mutluluk, iyilik ve huzur dolu bir dönemin habercisi olarak kabul edilir. Altın bilezik, güç, itibar ve saygınlığı simgeler. Rüya alimlerine göre, bu rüya toplumda önemli bir kişiyle tanışacağınıza veya hayatınızda sizi destekleyecek güçlü bir figürün varlığına işaret eder. Eğer rüyanda altın bileziği kendi kolunda gördüysen, seni bekleyen hayırlı olaylar kapıda. Hayatında uzun zamandır beklediğin olumlu gelişmeler yaşanabilir, sıkıntıların son bulabilir. Eğer bileziği bir başkasının kolunda gördüysen, sadece sen değil, aynı zamanda çevrendeki kişiler de bu güzel gelişmelerden nasibini alacak. Ailen, dostların veya sevdiğin biri için hayırlı haberler gündeme gelebilir.